Hadi abicim hadi.
Abi tamam bekliyorum. Online diyeyim Meltem. Ha geldi.
Meltem. Beni duyuyor musun?
Buradayım, duyuyorum.
Neredesin?
Malta.
Charlie nasılsın?
İsterim. Aa.
Derya nerede?
Amirim, Derya lavaboda.
Kandemir abi?
Ofiste.
Ofis nerede?
Buradan sola, tekrar sol, karşıdaki ilk kapı.
Ne? Evine mi girmişler? Hani kapanmıştı dosya?
Ya Kandemir her şey açık değil mi? Birileri bu dosyanın kapanmasını istemiyor. Benden bir sürü isim istediler o gece olanlarla ilgili. Tabii sıradan müşterilerin dışında bir şey bulamadılar.
Peki evde benimle yani bizimle ilgili bir şey bulmuşlar mı?
Yani ne olabilir ki? En son 3 sene önce birlikte olduk. Seni satacağımı bir an olsun düşündün mü?
Aa, Ceyhun, senin ne işin var burada?
Kandemir abi ofisteymiş, ona bir şey soracağım.
Evet ama çok meşgul. Bak Karlos içeride, onunla görüş.
Yok, benim Kandemir abiyi bir görmem lazım.
Dur. Dur, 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 dur. Çok işi var.
Ya 5 dakika hemen zaten biter.
Ama Ceyhun olmaz ki.
Tamam,
Dur, dur.
Ceyhun, karşım, ailemizin bir ferdi, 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 Ferdi.
Merhaba.
Merhaba Ceyhun, hoş geldin.
Hoş bulduk. Kandemir...
Komiser sen de bir dur, bir şey soracağım.
Aha.
Çocuklar şu kapıyı kapatır mısınız? Özel bir şey konuş. Ceyhun'cum hoş geldin.
Kandemir abi nasılsınız?
Ne haber?
Sağ olun. Ya sizi göremedim, ofiste dediler. Demek burası ofis ha?
Evet evet burası.
Evet.
Ben de şey yapıyordum.
Güzelmiş ama.
Ofisimiz burası Ceyhun'cum. Uzak Doğu etkisi. Feng Shui'mize de iyi geliyor. Değil mi babacığım?
Çok güzelmiş ama büyük de bir ofis.
O kadar geniş bir yer yaptık ki langırtımız bile var. Bak, langırt bile var. Vallahi langırt oynayacağız.
Geniş mi? Langırt ama...
Langırt oynayacağız, langırt.
Ya, oynarız. Ben Kandemir abiye bir şey soracaktım.
Söylersin, sorarsın.
Tamam.
Sorarsın, gel. Gel bakayım bir fırfırını göreyim senin. Gel, gel, gel.
Ceyhun bir şey soracağım.
Sor.
Bu langırt makinesini Türkiye'ye ilk defa kimin getirdiğini biliyor musun?
Kim?
Ertem Eğilmez abi.
Aa.
Ben de daha bunun gibi inanılmaz bilgi var. Bir gelsene 2 dakika bir şey anlatacağım.
Geleyim ya, Kandemir abiye bir şey soracağım. Kandemir abi 5 dakikanız var mıydı?
Ceyhuncuğum, internet üzerinden bir konuşma yapıyorum. Çok önemli. Daha sonra konuşuruz, olur mu?
Tamam, o zaman sonra ben sizi
Tamam.
Allah zihin açıklığı versin papacığım.
rahatsız ederim.
Alo.
Vay, çok güzel.
Aa dur dur.
Aa, ben de o bende.
Bunu yapan çocuk kör oldu. Ne olur dokunma Ceyhun'um.
Hadi gel Ceyhun gel. Biz beraber oturup çay içelim, sohbet edelim.
Öyle Peki.
Hadi. Gel.
Ulan herif beni Meltem'le konuşurken yakalıyordu. Siz dördünüz içeride ne yapıyordunuz?
O işlere biz değil Derya bakıyor abi.
Ya benimle ne ilgisi var ya?
Ya abi ben en başından beri bu heriften kıllanıyorum. Siz de biliyorsunuz ya. Ya şu böceği ne olur alalım, benim aklım çok fena takılıyor abi. Ya peşimizde adam ya.
Bahadır, oğlum sen kitlenmediğin zaman bizi kitliyorsun ya. Felaket tellallığı yapma, işine konsantre ol.
Abi tamam ya, güzelini düşünelim, güzel olsun, sıkıntı yok. Oğlum sen de buldun mu şu balcıyı, hadi.
Evet ya, pozitif düşünceler kazanır. Gönder gelsin şunu.
Kolay gelsin. Ne iş badana bu ya?
Emniyette tadilat var amirim. Bir iki güne kadar sizin oda da boşaltılacak.
Allah Allah, nereden çıktı?
Bilmiyorum amirim.
Neyse.
Ceyhun, nerelerdesin? Görmedim seni bugün.
Ya bir işim vardı da müdürüm. Şimdi daha yeni geldim.
Ne elindeki dosya?
Bu yeni bir olay, bu çalınan arabalarla ilgili.
Bana bak, kumarhane işi kapandı ona göre. Tekrar söylememe gerek var mı bilmiyorum. Anlıyorsun değil mi?
Tabii ki müdürüm, baş üstüne.
Ben de seni bekliyordum. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Bana bak, şu herif uyanmadan gidelim. Bu Yavuz müdür nedir konuşalım yolda.
Tamam. Kandemir abiyle konuştun mu? Ne diyor fotoğrafa?
Yok, konuşamadım.
Tamam, ben çantamı alıp geliyorum.
Hadi.
Benim kız da yeni bitirdi üniversiteyi. Şu halimi görürse çok üzülür.
Senin işin de zor be kaptan.
Benim suçsuz olduğumu ispatlamak için hayatını feda ediyor. İnşallah şuradan sağ salim çıkarım da biraz olsun mutlu ederim onu.
Esra, bak buraya geldiğimiz emniyetten kimse bilmiyor ya.
Sen merak etme, ben ayarladım.
Ne istiyorsunuz benden?
Bir adamı arıyoruz. Bak bakalım şu fotoğrafa.
Hey gidi günler.
Oğlum Yasemin'in penceresinde değilsin. Başlatma şimdi günlerine. Meltem. Tanıyorsun değil mi? Hı?
Meltem. Tanısan ne olur? Tanımasan ne olur?
Bizim için önemli.
Senin Meltem'le bir ilişkin var mıydı?
Hayır. Hiç haz etmem Meltem.
Peki buradakilerden hangisi Meltem'in sevgilisi?
Bilmiyorum.
Oğlum ne demek hatırlamıyorum ya? Hı? Bana bak. Bana bak, benimle sakın oyun oynama ha. Tamam mı? Oğlum nerede çekildi bu fotoğraf? Hı?
Hatırlamıyorum.
Bak son kez soruyorum. Meltem'in hanginizle ilişkisi vardı?
Bilmiyorum.
Kim bu adam? Hı? Tanıyor musun? Adı ne?
Ben hayatta reset attım komiser.
Oğlum bak çıldırtma beni. Oğlum cevap versene. Cevap versene lan hadi.
Eskiyi unutmak için o kadar çok şey kullandım ki. Her şeyi unuttum. Bunları da unuttum. Her şeyi unuttum. Bu illet beni bitirdi. Her şeyimi kaybettim. Ailemi. Geçmişimi. İşimi. Sağlığımı. Her şeyimi kaybettim abi. Geçmişimi. Sormayın artık bir şey. Geçmişimi. Bak geçmişinizi. Geçmişinizi. Tamam. Sormayın artık bir şey. Sormayın artık. Ne olur. Bir şey bilmiyorum. Utanamıyorum. Sorma. Sormayın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta. İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?